Mobilcar Türkiye'den herkese selamlar. Ergün ben. Bugün hepimizin kafasında soru işareti olan elektrikli aracımla 50 TL ile ortalama 100 km yolu nasıl giderim? Bunun için altyapım uygun mu? Apartmanıma takabilir miyim? Villamda kullanabilir miyim? Duvar tipi mi almalıyım? Mobil bir cihaz mı almalıyım? Ya da bu cihazın özelliklerini benim evimin altyapısı destekler mi? Bu soruların hepsini bu videoda cevaplıyor olacağız. Buyurun birlikte bakalım. Sektörde farklı farklı cihaz modelleri var ama bugün size sektörün duayen cihazlarından Vestel'in üretmiş olduğu EVC04 model cihazdan bahsetmek istiyorum. Cihazımız 2024 yılında Vestel'in üretmiş olduğu kare kasa, başka bir de işte yeni kasa diyebileceğimiz bir model. Modelimizde 5 metre sabit kablo, tip 2 araç girişi, RFID kart okuyucu ve smart özelliği mevcut. 22 kW'ya kadar enerji destekleyen bu cihazı evinizde çok rahat aracınızı şarj edebilirsiniz. Arkadaşlar cihazımızın 22 kW'ya kadar şarj desteklediğinden bahsettik. 22 kW şarj ne demek? 22 kW şarj aracın saatteki şarj alım hızı. Araçların batarya kapasitesine göre 22 kW'ya kadar şarj aldığında ortalama 4-4,5 saatle 6 saat 7 saat arasında şarjını doldurabiliyorsunuz. Mesela Togg'un bazı modelleri ve Renault'un bazı modelleri 22 kW şarj alımını destekliyor. Bu da şarj sürenizi kısaltmış oluyor. Bu cihazda aynı zamanda 11 kW ve 7 kW da şarjlama yapabiliyorsunuz. 11 kW araç alan modelleri içinde örneğin Tesla'da, byd modellerinde ya da birçok farklı marka modelde 11 kW ile bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Aslında mantık şu: 22 kW bir cihazınız varsa 11 kW ve 7 kW şarj alan araçlarınızda da bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bugün aracınız 11 kW şarj alabilir ama bir sonraki nesilde ya da bir sonraki modelinizde 22 kW'lık bir araca geçerseniz yine bu cihazı 22 kW olarak kullanabileceksiniz. Eğer daha düşük kW'lık bir cihaz almışsanız aracınızı değiştirdiğinizde kutuyu da baştan değiştirmeniz gerekecek. Eğer evinizde altyapınız 380 ya da 11 ya da 22 kW'ya uygun değilse bu cihazınızı monofaze bağlantıdan, başka bir deyişle 220 volt altyapıdan da bağlayıp cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu durumda da 7 kW'ya kadar şarj alabiliyorsunuz. Peki bu cihazı evinizdeki elektrik saatinizden bağlayıp nasıl kullanabilirsiniz? Bunun için öncelikle uzman bir ekip tarafından evinizin altyapı keşfi yapılması gerekiyor. Saatinizin uygunluğu, otoparkınızın uygunluğu ve otoparkla elektrik saatiniz arasındaki mesafenin hangi kabloyla ve hangi sigortalarla tamamlanması gerektiğine bakmamız gerekiyor. Altyapı keşfinden sonra sizin de onayınız doğrultusunda teknik ekiplerimiz gelip altyapıyı tamamladıktan sonra cihazınızı evinizin otoparkına monte ediyor. Otoparkınıza bu cihazı kurma konusunda şu anki tarih itibariyle nasıl bir mevzuat söz konusu? Biraz da bundan bahsedelim. Eğer otoparkınız size tahsisse, yani numaralı otoparkınız varsa ve bu otoparkınız tapunuzda kayıtlıysa Herhangi bir yönetimden, site yöneticisinden ya da herhangi bir merciden izin almanıza gerek yok. Evinizde herhangi bir elektrikli alet kullanıyor gibi otoparkınızda bu cihazı takabilirsiniz. Ama otoparkınız size tahsis değilse, ortak kullanım bir alansa bina yönetiminin sizin için bir yer ayırması gerekiyor. Bunun için de karar defterinde 50+1 çoğunluğun onayı gerekiyor. Eğer bunların tamamını yapmışsak, bu onayınız varsa ya da otoparkınız tamamen size aitse cihaz kurulumunda herhangi bir engel bulunmamaktadır. Bir de cihazımızın RFID kart özelliğinden bahsettik. RFID kart ne işe yarar? Cihazınızın şarja başlamadan önce güvenliğini sağlar. Kartı cihazın üzerine okutmadan şarjlamaya başlamayacaktır. Bu da kaçak kullanımı, sizin izniniz olmadan şarj kullanımını engellemiş olur. Eğer bu özelliği devre dışı bırakmak isterseniz cihazın içerisinden çıkan Mastercard dediğimiz ana kullanıcı kartını ekrana tanımlayıp bu özelliği devre dışı bırakabiliyorsunuz. Eğer bu özelliği devre dışı bırakırsanız herhangi bir kart okumaya gerektirmeden direkt tak çalıştır olarak şarj başlığını aracınıza taktığınızda otomatik olarak şarj etmeye başlayacaktır. Bunun avantajı olduğu gibi, hani kullanımı kolaylaştırdığı gibi diğer taraftan da kaçak kullanımı engellememiş olursunuz. Yine cihazımızın bir diğer özelliği smart oluşundan bahsettik. Smart oluşu ne işe yarar? Vestel'in akıllı yaşam uygulamasına girdiğinizde demin bahsetmiş olduğum 11 kW, 7 kW gibi kombinasyonların tamamını akım ayarınızı uygulama üzerinden yapabilirsiniz. Şarjı başlatıp şarjı durdurabilirsiniz ve kaç kilowattlık şarj aldığınızı uygulamanız üzerinden görebilirsiniz. Böylece eğer cihazınız internete bağlı bir yerdeyse cihazın yanında olmasanız bile uzaktan bağlantı ile cihazınızın tüm ayarlarını uygulamanızdan yönetebilirsiniz. Arkadaşlar en başta bahsettiğimiz konuya geri dönmek istiyorum. 50 TL ile 100 km ortalama yolu nasıl yaparsınız? Eski tabirle içten yanmalı araçlarda, benzinli dizel araçlarda kilometre başı 4 TL, 5 TL, 3 TL yakıyor muhabbetleri yapardık. Başka bir deyişle ortalama 100 km yakıt tüketimi 6 litre, 7 litre, 8 litre, daha büyük motorlu araçlarda 10 litre, 12 litre falan konuşurduk. Bu cihazınızı evinize kurduğunuzda ortalama bir elektrikli aracınızda kilometre başı sadece 50 kuruş civarında bir enerji tüketiminiz olacaktır. Bu da 100 kilometre yolu toplamda 50 TL gibi bir rakamla kat etmenizi sağlar. Normal bir içten yanmalı araçla kıyaslarsanız 7 katı, 8 katı, birçok araca göre 10 katı daha avantaj sağlamış olursunuz kilometre başı kullanım maliyetinizde. Arkadaşlar bugün sizlere tamamen yerli üretim olan Vestel'in EVC04 modelinden bahsettim. Aynı ürünü togg içinde üretimini yapmakta Vestel. Tabii ki bunun haricinde de alternatif birçok duvar tipi ve mobil şarj ünitelerimiz var. Bunlardan da daha sonraki videolarımızda tek tek bahsediyor olacağız. Cihazlarla ilgili, şarjla ilgili, şarj altyapısıyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa ve yorumlara sorularınızı ekleyebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.